Attention deficiency. Yani dikkat eksikliği. Doğru mu? İngiliz. Hani birine der ki, sana der ki buna attention deficit derler. Deficiency yoksunluk mu demek? Evet. Dikkat eksikliği diye çevireyim hadi. Dikkat eksikliği. Karadeniz türküsünde dikkat eksikliği vardır. Fark ettiniz mi? Attention deficit'tir yani şarkı. Klasik eserden örnek vereyim. Hani aç beyaz peştemalin bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü, bir göreyim yu. Ne oldu ya? Bak bir anda puf diye bir kara deliğe düşme var yani. O an ne yaşanıyor acaba yani? Hani eseri düşün. Hani sepetumun ipleri, değil mi? Sepetumun ipleri kesiyi omuzumu, kesiyi omuzumu, kesiyi omu. Omu, kesiyi omu. Attention deficit. Furkan, bir dakika. Ya ne yaşandı acaba? Hani bir göreyim yu. Yani bestekar ne düşündü? Bir göreyim yüzünü, bir göreyim yu. Yüzünü, no. Yüzünü aynı olur. Bir göreyim you. Wow. Buna bakacağım diye. Yani <laughs>